Cinsel sağlık.
Cinsel sağlık.
Çok önemli.
Bayağı.
Çok çok önemli.
Bayağı bayağı önemli.
Çünkü insanı hayatta tutan, yaşama gayesinde motivasyon sağlayan yani sayılı nadir temel ögelerden bir tanesi.
Evet evet.
Bir cinselliktir, iki dindir, üçü bilmiyorum.
Barınmaktır. Beslenmektir.
Yok. İnsan hayatı tut- tutan motivasyonlardan bahsediyorum.
Cinsel sağlık böyle bir şey mi işte?
Cinsellik böyle. Cinsel sağlıkta
Cinsellik değil ki. Cinsel sağlık işte.
hayır. Cinsellik tutar motivasyon. Cinsel sağlık da bunu üst şey yapar, destekler.
Bunun olması için gerekli olan şey.
E tabii. E tabii. Yani cinsel sağlık bu yüzden önemli. Cinsel sağlık, cinsel sağlığı ne etkiler mesela? Ne gelir aklına?
Ne var? Cinsel sağlığı ne etkiler biliyor musun?
Kötü anlamda ne etkiler?
Kötü anlamda e, hastalıklı biriyle ilişkiye girmek direkt.
Evet, doğru. Yani benim aklıma öyle şeyler gelmedi. Daha çok vücut sa- vücut sağlığı açısından geldi.
Ya sigara etkiler.
Mesela heh, sigara, yediklerimiz, içtiklerimiz veya gene- genetik olarak da etkileri vardır.
Hmm.
Mesela uzunluk uzunluk bir sağlık problemi olabilir.
Uzunluk.
Uzunluk, kısalık. Çünkü mesela bu genetik bir faktör.
Bu arada sağlık problemi.
Sağlık problemi, bunun için insanlar estetik yapıyor.
Evet evet. Kısalık, çok kısalık şeydir.
Çok kısalık.
Kısalık yine şey değildir ama uzunluğun sağlık problemi olduğunu biliyorum.
Çok kısalık. Evet. Ha, bu arada evliliği de ayakta tutan, evliliği, evliliği ayakta tutan, <laughs> evliliği ayakta tutan en önemli temel öge cinselliktir.
Kendimden bilmiyorum.
Aşk iki ikiye kalır.
Cinsellik önemli. Aşk ikiye mi kalır?
Aşk bence ikiye kalır.
Ha.
Aşk ikiye kalır.
Bir kapışırlar be.
Eğer çok kısalık problemi varsa aşk kurtaramaz o ilişkiyi. Veya erken gelmek.
Bununla ilgili geçen bir şey okumuştum biliyor musun? Erken gelmekle ilgili değil. Ee, kadının ne, neydi ya? Kadına bununla ilgili bir şey yapıyorlar. Haz duygusunu al- alıyorlar. Anladın mı? Haz almayınca eşini aldatma olayı ortadan kalkıyor.
Almayınca.
Haz almayınca.
Alınca kalkar.
Hayır. Şöyle.
Aldatma olasılığı yükselir haz almayınca.
Hayır. Eşinden haz almayınca ya da işte eee,
Tatmin olmayınca.
aynen başka bir arayışa da girmez.
Evet.
Çünkü haz duygusu alınmıştır zaten.
Niye girmesin ya?
Bununla ilgili bir iş, bir şey vardı ya, bu Mısır'da, Lübnan'da falan çok eski bir de bu olay, biliyor musun?
Hmm.
İşlemin adını unuttum ya. Neydi ya? Unuttum.
Yani ama tam tersi olması gerekiyor. Yani
Değişik bir olay. Tam hatırlamıyorum ama
haz alırsa tatmin anlamında iki taraf da bir doyurganlık sağlarsa hem göz anlamında hem haz anlamında her anlamda tatmin olursa dışarıda gözü olmaz iki tarafın.
şeyde yazıyor mudur acaba?
Neydi?
İnternette.
Bilmiyorum o dediğin şeyi. Hiç bilmiyorum yani.
Çünkü ben gördüm bunu. Yok ya.
Ya o bir makaledir büyük ihtimalle. Farklı bir şey ele almaya çalışmıştır.
Ya işlemin adı vardı ama şu an tam hatırlayamadım. No yani.
Tamam. Ama cinsel sağlık için yapmamız gereken şeyler.
Evet. Nedir abi? Ne, ne yapabiliriz?
Bence bir takım videolardan uzak durmak gerekir.
Öyle.
Etkiler yani.
Etkiler zaten. Ama vücut ihtiyacını alır, biliyor musun? Vücuda borçlanamaz. Böyle bir olay var. Az uyuduysan
Ha, evet. Şunu da yazsana.